Ee, merhaba. Ee, tabii ki bu ödülü almaktan dolayı büyük mutluluk duyuyorum. Benim için büyük bir onur, yani milli şairimizin adını taşıyan bir ödülü almak. Ee, birkaç şey de söylemek istiyorum. Ee, Mehmet Akif e, dünyanın alt üst olduğu, bir imparatorluğun yıkıldığı bir dönemde yaşamış. Ee, çok zeki bir insan, çok güçlü bir müktesebatı olan bir insan, çok yetenekli bir şair aynı zamanda ve tabip. Kendi zamanını çok iyi anlamış, o dönemde yapılması gereken her neyse durumdan da bir vazife çıkarmış ve gerekeni yapmaya çalışmış. Ben felsefeciyim. Safahati de okudum, hatta defaatle de elimin altında olan bir eserdir. Sadece şair olarak da görmüyorum Mehmet Akif'i. Yani varlıktan varoluşa, kozmolojiden kozmogoniye, etikten sorumluluğa çok fazla konularda, eğitimden medeniyete her konuda yazmış olan bir kişi. Ve bunları yazarken de çok derinlikli ve orijinal görüşler ortaya koymuş olan bir kişi. Zaten bildirilerde de bu yönüyle de tartışıldı bu sempozyumda. Çok başarılı bu açıdan. Yani sadece şair değil derken çok derin bir fikir adamı, hatta bir filozof olarak ben kendisini görüyorum. Yani kendi tecrübesini okuyan ve bunu kendi diliyle, çok zengin de bir dili var, insanlarla paylaşan bir kişi. Ama bence Akif'in belki de en önemli özelliği şahsiyetli olması, şahsiyete çok önem vermesi. Yani şahsiyetli olmak ve şahsiyetini korumak onun için önemli. Yani biz hep istiklalle ilgili şey, söylediği şeyleri ön plana çıkarıyoruz. Orada aklındaki sadece bir bağımsızlık ya da diğer devletler tarafından tanınmak değil. Kendi şahsiyetini koruyarak var olabilmek. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani günümüzde öyle bir dönemdeyiz ki gene dünya bir e, alt üst oluş içerisinde. Bunun da ötesinde e, özelde Türkiye'ye, genelde İslam alemine yönelik tehditler çok yoğunlaşmış vaziyette. Yani birilerinin kafasında e, Mehmet Akif'in yaşadığı dönemdeki o Birinci Dünya Savaşı bitmiş değil. Yani bunu çok daha yakından hissediyoruz yakın zamanda. O yüzden kendi şahsiyetimizi bulmak, bunu korumak ve kendi şahsiyetimizle şu uluslararası arenada var olmak, yani Akif'in koyduğu hedefler hala aynı derecede önemli. Ben bunun felsefeyle çok yakın bir ilgisi olduğunu düşünüyorum. Yani kendin olabilmek, kendi şahsiyetini kurabilmek ve koruyabilmek insanın kendi tecrübesini okumasıyla mümkün olan bir şey. Yani kitap okuyarak, arkeolojik kazı yaparak mümkün değil. Mehmet Akif bunu örneklemiş olan bir şahıs. Ben kendi adıma da bunu başarmaya çalışıyorum. Yani bu bakımdan kendimi hani e, haddim olmayarak belki ama Mehmet Akif'in entelektüel anlamda bir torunu olarak görüyorum. Jürinin hani bana bu ödülü vermesi dolayısıyla beni ziyadesiyle memnun etti. Bunu fark etmiş olmaları benim için çok kıvanç verici bir şey. E, teşekkürlerimi sunuyorum. Dediğim gibi hemen hepimize akademide özellikle çok büyük görevler düşüyor. Biz e, işimizi en iyi şekilde yapmak durumundayız. Kendi şahsiyetimizi, kendi sesimizi bulmak durumundayız. Kendi tecrübemizi kitabı değil, okuyabilmek ve bunu kendi güzel Türkçemizle ifade edebilmek durumundayız. İnşallah bunu başardığımız ölçüde bu zor dönemi de atlatacağımıza inanıyorum. Tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.